Ee, üstadım, geçen hafta malum haliniz gündemi meşgul eden hadiselerden birisi de Kenan Evren'in hayatını kaybetmesi meselesi. Malum, Türkiye'ye yaptıklarıyla bir dönemin damgasını bulmak birisi. Bu şahsın hayatı ve yapmış olduğu şeylerle ilgili yahut darbe dönemi hakkında ne söylersiniz diye sormuş. Ben buna şunu da ekleyeyim. Siyasilerin tabii cenazesine iştirak etmesi veya etmemesi meselesi de çok tartışıldı malum haliniz. Bu sen ne dersiniz? Bu ikisini birlikte cevaplarsanız. Ben 27 Mayıs ihtilali dahil bütün ihtilallerin içinde bulundum ve hepsinden de zarar gördüm. 27 Mayıs'ta Harbiye Dövcü Hapsi yattım. Balmumlu Kışlası'nda yattım. 12 Mart Muhtarası'ndan sonra Eskişehir'de 7 seneye mahkum oldum. 80 ihtilalinden sonra Milli Selamet Genel İdare Kurulu'nda olduğum için toplam bir tevkif kararından askeri mahkemelerin adaletine güvenmediğim için yurt dışına çıktım. Vatandaşlıktan atıldım. 11 sene vatansız olarak kurbette yaşadım. Her ihtilal bana dokundu. Neden? Çünkü bütün ihtilaller, Türkiye'deki ihtilaller demokrasiye geçişten sonra milletin İslami temayüllerini önlemek maksadıyla yapıldı. Hele Kenan Evren'in ki çok aşikar. Yani bu ihtilal yapmasaydık da Türkiye İran gibi mi olsaydı? Çünkü ona göre İran gibi olmak demek şeriatla idare edilmek demek. İran'ın şeriatla idare edilmediğinden haberi yoktur. O incelikleri Müslümanlar bilir. Askerler ne bilecek? Damadına demiş ki, televizyonda anlattılar. Damadına demiş ki, kurban bayramı geliyor. Sana vekalet vereyim de iki tane kurban kes. Bayram gelmiş, oğlum kestin mi demiş. Damat demiş ki, baba bayram cumartesi pazara geldi. Senden vekalet alamadım. Onun için kesemedim. Noterler kapalıydı. Din dersini bu yüzden mecburi yapmış. Ama siz ihtilalcının, damat seçtiği adamın cehaletine bakın. Yani bugün televizyonlar, radyolar vesaire insanlar kulak dolgunluğuyla bir şeyler öğrendi. Öğrendi. Ama perşembe günü burada çekim yapılıyordu. Çekim. Osmanlı sürgününü TRT'ye anlatıyorum. Kameraman ne dedi biliyor musunuz? Var 50 yaşında bir adam. Bize dedi Abdülhamid'i kanlı sultan kızıl sultan diye öğretmişlerdi. Meğer dedi o Atatürk gibi büyük bir kahramanmış. Böyle Abdülhamid de, takdirine baksa Sokaktaki adam bu kadar anlıyor. İşimiz ne kadar güç anla. Damadı diyor ki cumartesi pazara geldi noter kapalı olduğu için vekalet alamadığımdan kesmedim. Diyor. Kurban kesmek için vekaleti noterden alması lazım geldiniz. <laughs> Din dersini böyle mecbur yapmış. Bütün ihtilaller Türkiye'nin Kemalist inkılaplarla gasp edilen imani hakkını damla damla geri alma hareketini engellemek içindir. Hepsi. Bugün de 28 Nisan mı diyorlar ne diyorlar bir muhtıra verdi. O da dahil hepsi dahil. Büyük üçü. Eğer Tayyip Bey ve kadrosu solcu olsaydı Türkiye'de yapılan iktisadi kalkınma hamlelerini solcular elleri patlarcasına var. Niye köprüye hayır, üçüncü havaalanına hayır, hayır, hayır. Müslümanlar yaptığı için. Müslümanlar itibar kazanıyor başarılı oldukça. Müslüman başarılı olmasın, Türkiye isterse batsın. Bana 17 Aralık'tan sonra bir istihbarat elemanı bir vesika gösterdi. Konuşmaman şartıyla, bir yerde anlatmaman şartıyla oku alacağım dedi. Şimdi çok üzerinden işler geçtiği için söylüyorum. Fetullah bir talimat göndermiş. 18 madde. 18 madde. Bir tanesini söyleyeceğim size. Biz dünya çapında bir hizmet yürütüyoruz. Bu hizmetin başarısı için Türkiye batacaksa batsın. Hiç bir emniyeti yok. Aynen. Oradan gelen talimatın bir maddesi. Şimdi Selahattin Demirtaş da aynı, Bahçeli de aynı, Kılıçdaroğlu da aynı, Kamalak da aynı. Yeter ki bu iktidar başarılı olmasın. Bunun başarısı milletedir. Başarısızlığı da zararı millete de bunu düşüne yok. Bunlar iktidardan gitsin de ne Ne olursa olsun. Gavurlukla mahf olmaya razı, Müslümanlıkta abad olmaya razı değil. Çünkü Allah'ın mudil sıfatı ilahiyetinin tam tecellisi halindeler. Tezatsız kafir. Müslümanlar tezatlı Müslüman. Yarısı alacak karanlık, yarısı aydınlık. Ama din karşıtı olanlar tezatsız Allah'ın mudil sıfatının saltanatında yaşıyorlar en küçük bir dini harekete razı değiller. Milletin İslam'a dönüşünden rahatsızdırlar. Kendilerini de hapsedecek olsa İslam'a karşı bir ihtilal olsun. Kılıçdaroğlu alkışlar. Nedir öteki? Bahçeli de alkışlar. alkışlar. Hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok. Ya demokrasi var ve bu millet her şeye rağmen, bu kadar tahribata rağmen hala dinden, imandan yana Demokrat Parti'yi Halk Partisi'ne hayır demek için iktidara getirdi. Sen birine husumetini belli etmek istiyorsan, ona arkanı dönersin. Çok da sevmediğin bir adama yüzünü dönersin ama niyetin öbürüne arkanı dönmektir. Millet bu vaziyette kalmıştır. Aradığını bulamamış. Reddedeceğini hep bulmuştu. Halk fırkasının aleyhine nerede toplanıldıysa onların kusuruna bakmamış. Madem ki burada toplanıldı ehveni budur demiş. Demokrat Parti de bu zihniyet iktidar yaptı. Adalet Partisi de bu yaptı. ANAP'ı da bu yaptı. AK Parti de bu yaptı. Çünkü Türkiye'nin gerçeklerinde Müslüman biliyor ki Tayyip Bey'in yerine zamanın kutbunu getirsen o da senin beklediğin şeriatın nihai şeklini icra edemez. Çünkü bu işin karşısında güçler var. Teenniyle hareket etmek mecburiyetindir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hudeybiye musalahasında Muhammed'in da Resulullah'ı bizzat çizdi. Başka türlü anlaşma mümkün değil. Mümkün olan bu. Zaman Müslümanların lehine gelişecek. Onu görüyordu İki sene sonra Mekke fethedildi. Zaman Müslümanların lehine gelişiyor burada da. Kusur görecek yerde meziyet göreceksin. Biri yüzde yüz kusurlu, biri yüzde on kusurlu. Sandığa gitme yüzde yüz kusurlu olan gider. Ondan da bir iktidar çıkar. O yüzde on kusurluyu kabul etmeyen Müslümanın beyninde boza pişirir. Defi mefasit celbi menafiden evladır. Mefasit din karşıtı olanlardır. Ya bu ülkenin en cindar halkı Doğu Anadolu'dadır. Allah için. Ben orada değilim. <laughs> Mustafa Kemal'in o tazallum zamanında bile orada mollalar adamı yetiştirmiş. Dini tedisat yapmıştır gizli gizli. Şarkın ezilmesi dindarlığındandır. Onun mümessili olan adama bakın. Şu Selahattin konuşması. Ecevit'te taş çıkardı. Niye? Halk Partisi'nden dökülen Biraz sağa diyorlar, rey almak için diye. Solcuları alırım safıma diye. E peki oradaki Müslüman senin taksimi Kabe ile mukayese etmene razı olur mu? Adamı bir cenaze namazında gören var mı? Bu Müslüman bir halkın, ülkenin en dindar halkının mesleği nasıl oluyor? Türkiye'de siyaset güdümlüdür. Güdümlüdür. Bir el kafamızın içinde belli insanları yükseltiyor. Belli insanları iş başına getiriyor. Belli insanları kötülüyor, deviriyor. Şimdi bakın. Bizim ülkemizde de bir kültür ihtilali oldu. Kültür ihtiyacı adeta milletimizin derisi değiştirmek istendi. Benzer bir şey Çin'de de oldu. Bize sorsalar Mao mu büyük, Mustafa Kemal mi büyük? Mao daha büyük Normali budur. Çünkü adam bir işçiyken bir buçuk milyarlık bir ülkeye hakim oldu. Mustafa Kemal genelde on milyarlık bir Türkiye'ye hakim oldu. Kimin işi güç? Peki Türk milletin büyük, Çin milletin büyük diye sorsan. Hiç kimse Çin milleti büyük diyemez derse bu Çin seddini biz yapmadık. Onlar yaptı bizden kendini korumak için. Aydan dünyanın fotoğrafını çektiler. Beşeri eser olarak sadece Çin seddi çıktı. Altı metre genişliğinde bir set düşün vatanın kuzeyine. 3000 kilometre. Buradan Almanya'ya. Bizden ne kadar bizdar olmuş ki bu sıkıntıya katlanıp bunu yapmış. Peki biz Çin milletinden daha büyüktük. Büyük olduğumuz halde putumuz da onların putundan daha küçüktü. Bizden küçük olan millet bizim puttan büyük olan putu devirdi. Bize ne oluyor? Biz niye hala bu ondan küçük olan putu o milletten daha büyük olduğumuz halde deviremedik. Burada bir sır var. O sır şudur. Çin tarih boyunca yatağından çıkmamış. O set de bir müdafaa hattıdır. Müdafaa hattıdır. Ama Türkiye milleti öyle değil. Orta Asya'dan kalkmış, Avrupa'yı çiğnemiş. Avrupa bizden dayak yemiş, Çin'den dayak yememiş. Bizdeki gelişmeyi takip ediyor. Çin doğru yola gitmiş, eğri yola gitmiş, hiç umurunda değil. Çin'den sonra olacak. Çünkü oraya Yahudi el atıyor. Ve onu süper güç haline getirip kullanmak istiyor. Siyasette acemidir çünkü. Manda gibi gövdesi büyük, beyni küçüktür. Amerika'dan oraya geçiyorlar. Dünya ile biz hesaplaşması olmamış. Bizim olmuş. Şimdi Avrupa tombala torbasını tombalacılarına hep karıştırıyor ya. Eli bizim beynimizin içindedir. Sizin televizyonlarınızın, gazetelerinizin haber aldığı haber şirketlerinin hep sahibi Yahudidir. Bütün dünya çapında böyledir. Bizi kendi telkinleri altında tutuyorlar. Onun yağmuru altında. Gerçi eski güçleri kalmadı. Van Münit'ten sonra ben 6 ay sürmez Tayyip Bey'i devirirler dedim. Yapamadılar. Çünkü güçlerini kaybediyorlar. 50 senedir bütün dünya Filistin'deki zulmü seyrediyor. Bütün dünya umumu efkarı Yahudinin aleyhinedir. Ama liderler halkın hissiyatına tercüman olup da bizim liderimiz gibi Van minut diye bir söze başlayıp onları takdir edemez. Çünkü bankalar onlarındır. Sendikalar onlarındır. Basın onlarındır. Avrupa'da Yahudi aleyhtarlığı yapacak bir lider siyasi hayatı biter. Bunun ben çok örneğini gördüm Almanya'da, Fransa'da. Çok gördüm. Anlatsam uzun gider. Yahudi aleyhine bir cümle söyleyen adam siyasi hayatı biter. Çünkü siyasete yön veren müesseseler Yahudilerin elindedir. Bu demektir ki Türkiye'de o kadar hakim değiller. Tayyip Bey bu sözler rağmen bu kadar ayakta kaldıysa bu Tayyip'in gücünden değil, düşmanın zafiyetindendir. Çünkü netice çarpışan iki kuvvet arasındaki izafete göre tesis eder. Bir yerde galip gelen bir ordu, karşısındaki orduyu değiştirir, icabında mağlup olur. İzafidir. İslam beynemlerdir. Yahudilik de beynemlerdir. Gelecek dünyada siz bunu göreceksiniz. İki beynel milel güç kalacak. Katolik enternasyonel gücünü yıkacaklar. Papalık Yahudinin bugünkü hedefidir. Avrupa Birliği papalığı kurtarmak için kurulmuştur. Katolik Birliği'dir. Avrupa Birliği de gidecek, Katolik enternasyonda gidecek, dünyada iki güç kalacak. İslam internasyonal gücü, Siyonist internasyonal gücü. Müslümanların nüfuslarını azaltmaya hususi bir gayret gösteriyorlar. Mesela Türkiye'de artış binde 24'tü. Binde 12'ye düştü. Rockefeller Vakfı 2 milyar dolar Türkiye'de nüfus tahtidi için sarf ediyor. Aleti de koştur. Koştur. Buna rağmen şu anda Avrupa'da 52 milyon Müslüman var. 50 sene sonra bu 52 milyon yüzde 200 artıyor. Kendileri senede 2 milyon eksiliyorlar. 50 sene sonra 100 milyon eksilecekler. Ve bu eksilme sene bir sene süratleniyor. Gelecek İslam'ındır. Siz o günleri görürsünüz, gelsiniz. Ben de rahmetle anarsınız. Lakin ümit vaat eden günlerin arifesinde tekasül göstermek, ihmalkar olmak vebal azimdir. Mustafa Kemal'in gününde Şeyh Said Hazretlerinin akıbetini görüp de sessiz kalan adama Ahirette bir sual olmaz dedim. Çünkü adliyet sabit. Bugün de tam onun aksi. Bugün de ümit var. Bu ümit olan bir zamanda bu iş gerçekleşsin diye gayretsiz adam öyle zamanlarla küfrün galebesi zamandaki insanlarla bir olmamak şartıyla muzafan ala muzaf kat ve kat mesuldür. Ne mutlu Araba çamurdayken itene. Araba çamurdan çıktıktan sonra itmeye gerek yok. Motor çalışıyor gider araba. İslam arabası şu anda çamura batmış. Suriye'de böyle, Mısır'da böyle, Türkiye'de de böyle merak etmeyin. Biz hala iman küfür kavgasıdır Türkiye'de yaşanan. Hala düze çıkmış değiliz. İslamiyet'in neyi icap ettirdiğini hakkıyla bilmeyenler buna razı olabilirler. Öyle kemalistler var ki camiler kapanmadı ya. 20 bin cami satıldı, yıkıldı, yok edildi ayrı mesele. Sana namaz kılmaz diyen oldu. Namaz kılıyorsan devlet memuru olamadın. Bununla, İslam bundan ibaret zannediyorlar. Kenan Evren'in damadı gibi. A'dan Z'ye ahkam-ı ilahiye ile idare edilinceye kadar mücadelemiz devam eder. A'dan Z'ye. Allah'ın hükmetliğiyle hükmet zalimlerin ta kendilerdi. Şartlar neyi mümkün kılarsa ona razı oluruz. Ama ondan fazlası için mücadeleden geri kalmayız. Siz meşiyet-i ilahiye icabı nasıl şimdi yaza döndü? İmanın galebesine doğru gidilmekte olduğu bir zamanda siz o galebe zamanını görürsünüz. Ama o gün amelinize alacağınız sevap birse bugün bindir. Bir zengine başından servet dökülürken yardıma kalksan seni kovar. Ama o iflas ettiğinde ufak bir yardım yapsan bahtiyar olur. La teşbih ve la temsil. İslam iflas etmiş bir eski zengin gibidir. Bugün ona yardım et. O güçlendiği zaman yardım etmesen de o kadar ehemmiyeti yok. Çünkü eden çok. Bu zaman harman zamanıdır. Deftere amalize hasenat yazdır. Hasenatın en makbuli cihattır. Ferdi ibadetlerin başı namaz, içtimai ibadetlerin başı cihattır. Bütün feraiz cem olsa cihat namazdan evvel gelir. Çünkü umumun selametine taalluk eden iş, ferdin selametine taalluk eden işten daha mühimdir. Bunun bir misalini söyleyerek bu sohbeti bitireyim. Uhud muharebesinde Usayrım adında müşriklerin sapından birisine iman nasip oldu. Kelime-i tevhid getirerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırına yürüdü. Suikast yapacak zannettiler. Efendimiz dokunmayın dedi. Ona hidayet nasip oldu. Kılıcını çadırın önüne kuma batırdı. Üzerine abandı. Kılıcından kan damlıyor. Müslüman kanı kelime-i şehadet getirdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki iman tebrik ederim. Dedi ya Resulallah güneş batmak üzere. İçinden çıktığım saflara karşı harbe mi gideyim? Güneş batmadan iki rekat namaz mı kılayım? Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki içinden çıktığın saflara karşı savaşa git. Çünkü vaziyet nazik. Harbin kızışık zamanı. Gitti, savaşırken öldü. Efendimiz buyurdu ki az çalıştı, çok kazandı. Bak, o maddi savaştan daha mühimdir bugün manevi savaş. Orada düşman belli, hedef belli. Onu anlamak da mümkün, karşı koymak da mümkün. Bugün öyle değil. Bugün öyle değil. Bugün flu resim. Bu yaptığı, bu adamın yaptığı amel küfürdür desen senden kavga eder adam. Kavga eder. Alenen akşam İslamiye çiğneyen bir adam bile. Ya siz siz bu dini kabul etmiyorsunuz. Niye cesedini bu adamın camiye getirin? Değil mi bakalım. İmran Öktem diye bir melun vardı. Ermeni dönmesi. Haşa Allah'ı insanlar yarattı dedi. Temiz mahkemesi reis. Maltepe Camii'nde Müslümanların bir kısmı dedi ki bunun cenaze namazı kılınmaz. Üzerine silahla polisler yürüdü adamları dağıttılar. Bu sözü söyleyen adamı Maltepe Camii'nde namazı kılındı. Kaç gavur gördünüz? Ben inanmıyorum benim cesedimi camiye götürmeyin desin. Münafıklık ayyuka çıkmış bu zamanda. Böyle bir şartlardaki mücadele zahiri de kafir, fiili de kafir, kabulü de kafir olan adamla mücadele eden çok zordur. Şimdi Fethullah'ın küfrünü Ecevit'in küfrü gibi kolay anlatabiliyor musun? Beş vakit namaz kılan adam var, hala arkasında. Aynı adama Ecevit'e anlat. Bu kadına haddini bildirin diyor, başarısız kadına. Başka sözlerini söyle, ha, tamam der. Ama hoca hüviyeti var. Geçen hafta birisi sordu, en çok sevdiğin Osmanlı padişahı kim? Dedim ki Çelebi Mehmet. Çünkü iç tehlikeye çare buldu. <laughs> Yunan İzmir'e saldırdığı zaman Ege Dağları eşkıya doluydu. Onlar hepsi kuvayi milliye kahraman oldu. Neden? Çünkü gavur hüviyetiyle gelen bir adamı teşhis ve ona karşı birleşmesi çok kolaydı. Ama içerideki kavgaya fikri ihtilafa fikri insizcamsızlığa karşı umumi efkara bir noktada celp ve bir noktada müteyden mücadele şansı yok. Onun için bugünkü şartlar o Usayrım'ın Uğut'taki muharebesinden daha tehlikeli şartlardır. Bu şartlarda cihat vasfındaki amelden defterinize bir şey yazdırın. Hiçbir şey yapamazsanız bir Suriyeli yetim bulun başını okşayın. Sarhoşun biri düşmüş kaymış. Eli çamurlanmış. Kenarda bir çocuk ağlıyormuş. Peygamber hadisi bu. Çocuğun başına elini silmiş temizlemek için. Çocuk sevildiğini zannederek ağlamaktan vazgeçmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o yetimin gayri iradi olarak da gözleşini dindirdiği için Allah o sarhoşu affetmiş cennete alaya koymuştur. Arkadaşlar unutmayın ahiret kazanmak da kolay kaybetmek de kolay. Hiç ihtimal vermediğiniz bir sevap hasenat terazisini ağır basar cehenneme gitmeden cennete gidersin. Aksi de olur. Ne sevabı küçümseyin, ne günahı küçümseyin. Çünkü o az olan sevap, icabında hayır kefesini tartırır. Az olan günah da icabında şer kefesini tartırır.